Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor yani, kimler helak oldular? Yarıncılar helak oldular. Erteleyenler helak oldular. Yani insan özellikle hayrı kendisine kulluk babında, Allah Teala'ya kulluk babındaki hiçbir şeyi ertelememesi lazım. Üzerine farz olan işleri özellikle. Bu manada mesela Ömer İbni Abdülaziz böyle mübarek devletin işleri de sırtına binince, çünkü birçok sorunlarla önceki halife bırakıp gidiyor. Saltanat üzerine saltanat yığmış. Ne yapacak? Onların düzeltilmesi lazım. İnsanlara hizmet sunulması lazım. Ömer bin Abdülaziz böyle ibadetten artık ne yapıyor? Geceye yığarak devam ediyor. Tabi gece boyu namaz, gece boyu Kur'an, gece boyu zikir falan. Tabi diyorlar ki ya sen işte kendini çok yordun, yani bunun altından kalkabilecek bile değilsin. Keşke bu ibadetleri biraz yavaşlatsan, yani biraz azaltsan. Daha sonra tamamına erdirirsin zaten deyince o da diyor ki vallahi diyor bugün altından kalkamadığım bu şeyi diyor 2 gün sonra diyor biriktirdiğimiz zaman 2 gün sonra nasıl kalkacağım altından? Şimdi bunu bu manada düşün kendi hayatından. Adam 30 sene namaz kılmıyor, 40 sene namaz kılmıyor. 40 sene sonra 60'ına gelmiş. Bir namazda başlayalım canım. Başla. Maşallah. Ne zaman bitireceksin? Geçmiş 35 sene var. Kaldı ki 60'ında adam namaza başlıyor. Şadırvan müftüsü gibi ondan sonra. Adama bakıyorsun. Yani camiye gelip gitmeye başladı yani. Bu defa herkes eleştirmiyor. Diline vuruyor yani. Yani insanın içinden geliyor ki keşke camiye gelmeseydin. Keşke namaza başlamasaydın. Kendini helak edeceksin kardeşim. Anlatabildim mi? Yani bir yere bir yerden başlamışsın. Hiç olmazsa dilini tut. Hiç olmazsa kendi acziyetini gör. Allah'ım ben geç kaldım. Allah'ım ben tevbe istiğfar etmek istiyorum. Yani dönüş yapmak istiyorum. Diline vurmasın yaptığın 3-5 tane kırıntı ibadet, amel. Anlatabildim mi? 3-5 tane zikir. Çünkü öbür eleştirdiğin adam belki 50 senenin 50 senesinde ibadet etti. Zikir yaptı, ilim öğrendi. Ama insanlar maalesef böyle düşünmüyor. Kendi geçmişindeki şeyi telafi etmek yerine ve maalesef, maalesef karşıdaki insanlara eleştiren bir Müslüman şeyi var, tipi var, prototipi. Şunu unutmayın. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala'nın buyurduğu gibi Rabbin asla unutmaz. Cenab-ı Hak hepsini ne yapmıştır? Bizim amel defterimize yazmıştır. Ha bu bizim yüzümüze vurulmuyor bu yeryüzünde ama kıyamette bu ortaya çıkmayacak anlamına gelmiyor işte. Bunları düşünüp insan ne yapması lazım? Pişmanlığını artırması lazım. Kimseye söz söylememesi lazım. Bugün altından kalkamadığın ameli gelecekte telafi etmen de mümkün değil.